Herkese merhaba. Bugün çubuk peynir kızartması yapacağız. 2 adet yumurtamı kaseme alıp karıştırıyorum. Çubuk peynirlerimi önce galeta ununa, daha sonra una, daha sonra hazırladığım yumurtaya batırıp kızdırdığım yağın içine atıyorum. Önlü arkalı kızartıyoruz. Kızaran peynirlerimizi tabağımıza alıyoruz. Peynir çubuklarımız çok lezzetli görünüyorlar. Kahvaltılarımızı renklendirecek hem pratik hem nefis bir tarif. Siz de bu tarifi yapmak denemek isterseniz şimdiden emeğinize ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.